Gittikçe daha fazla olarak Kıbrıs'ın çözümsüz olarak Avrupa Birliği'ne alınmasının yarattığı sıkıntıyı artık görüyor. Ve buna bağlı olarak Cumhurbaşkanımızın başkanlığında.
Sektörle eline boyuna oturup konuşup tartışmak ve müşterek bir çıkış yolu aramak mecburiyetindeyiz. Yani hükümette olan da olmayan da ülke geleceği bakımından önemli bir sektör olarak bu sektörle ilgilenmesi gerekir.
Günlere rağmen bu ülkede bir seçilmişler borsasının kurulmasına itirazını devam ettirmesi, istifasını vererek son ana kadar bu duruşundan geri adım atmaması insanlarımızda Demokrat Parti'ye yönelik bir sempati zaten uyandırdı.
Bu topraklarda her şeyi istemek bizim hakkımız. Demokrasiyi isteriz. Barışı isteriz. Temiz toplumu isteriz. Dürüstlük isteriz. İlke isteriz.